Ya Şebnemciğim, bir buraya bakabilir misin acaba?
Size belediye baksın canım.
Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim acaba?
Ya biz menüye baktık da bir karar veremedik. Sen bize yardımcı olabilir misin?
Aa tabii. Öncelikle şey sorayım. Aç mısınız? Bir şey yemek istiyor musunuz?
Bilmem. Düşünür müyüz canım?
Yok canım, benim canım istemiyor.
Düşünmüyormuşuz canım.
Senin canın çıksın ya. Çıksın da bir kurtulalım artık.
Çok özlemişim ama.
Değil mi ben de?
Buyurun efendim.
Çok mersi.
Zehir zıkkım olsun.
Afiyet olsun.
Bugün ben sizinle konuştum değil mi telefonda?
Aa evet. Ya kusura bakmayın, ben Selim Bey'in eskiden asistanlığını yapıyordum. O yüzden alışkanlık. Telefon çalınca öyle birden <laughs> açıverdim.
Ee, Şebnem Hanım, biz sizi hiç tutmayalım. Sizin işiniz gücünüz vardır şimdi.
Aa ya bir beş dakika oturun lütfen.
Yani şimdi ben böyle oturdum ama siz uzun zamandır görüşmüyorsunuz malum. Bir hasret giderirdiniz, bir bir şey yapardınız.
Ben de o sırada ikinize de dalarım kafa göz.
Değil mi?
Ya öyle vallahi. Biz Selim'le çok sık görüşürdük. Neredeyse her gün değil mi Selim'ciğim?
Evet.
E sonra işler güçler girdi araya. Ben Amerika'ya gittim. Selim bir ara İngiltere'deydi. Ama Londra'da görüştük tabii bir ara.
Zenginlik başa bela tabii.
Değil mi canım?
Evet.
Ne güzel.
Ay şeytan diyor ki tut şunu saçından, vur kafasını masaya masaya.
Ve bundan sonra daha sık görüşeceğiz.
Tabii ki.
İnşallah ölmez de hayatta kalırsan neden olmasın canım benim. Neden olmasın? Görüşürsünüz tabii ki.
Ya konuştu, konuştu, konuştu. Sonra da kalktı geldi diyor ki... E o kadar bekledik, niye gelmediniz?
Ay ne güldük ne güldük. Salak şey.
Neyse ben artık kalkayım.
Peki nasıl istersen. E, bu arada çok memnun oldum ben tanıştığımıza.
Ama ben de ben de.
Ya Selim'ciğim şey diyorum ben, akşam Mavna'ya mı gitsek yemeğe?
Ya çok iyi olur ama şimdi bu saatten sonra nerede yer bulacağız?
Bulursunuz. Buluruz. Ben ayarlarım canım.
Yok canım. <laughs> Sen niye zahmet edesin ki?
Ah, ne zahmeti canım. İşletmecisi benim en yakın arkadaşım. Bir telefonuma bakar.
<laughs> Ne kadar hoş.
Ben hemen ayarlayıp geliyorum.
Şansa bak. Ya Amerika nasıl? Biraz anlatsana Amerika'yı.
Çok süperdi, çok bombaydı.
Çok özledim.
Tabii seninle gittiğimiz gibi değildi bu sefer.
Ya öyle olamaz ya.
<laughs> Yani.
Olabilir mi hiç?
Çatlasan da patlasan da benden istediğini alamayacaksın. Ha ha.
Hayırdır Şebnemciğim?
Niye? Hayır mı şer mi birazdan göreceğiz Müftü abi.
Ben elindekini kastediyorum.
Bu mu? <laughs> Ben günlük selfie kotamı doldurmamışım da onu şey yapıyorum. Tamam Kaan'cığım, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hadi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar, sizin için mekanı ayarladım. Laf aramızda en güzel masayı ayırttım.
Süper. Çok zahmet oldu bu arada. Çok teşekkürler.
Ay ne demek?
E biz kalkalım o zaman.
Tabii tabii kalkın. Saat zaten beşe geliyor. Anca gidersiniz akşam trafiği.
Bundan sonrası sende kardeşim, tamam?
Tamam, merak etme.
Çok memnun oldum bu arada.
Tabii geleceğim ben yine. Görüşürüz.
Yine bekleriz.
Gelmezsen hatırım kalır.
Ee, hadi biz çıkalım hayatım.
Hadi iyi eğlenceler size.
Nereye gidiyorlarmış?
Yemeğe?
Baş başa mı?
Evet.
Ha, romantik bir akşam yemeği herhalde.
Bilmem, galiba.
E senin için bir sorun yok mu? Problem yok mu?
Yo, niye olsun?
Ya ne bileyim, şahane yemekler, mumlar, içkiler, romantik bir akşam yemeği. Ondan sonra da gece kulübüne akmalar. Ama neyse canım, çocuk da haklı. Madem aranızda bir şey yok, o da takılsın işte kafasına göre.
Tabii ki.
Yani.
O yüzden Özgürcüm, insanların hayatlarına karışmıyoruz ve genç arkadaşlara hayatta başarılar diliyoruz, değil mi? Hadi kaytarma.
Önemli olan bardan sonra nereye gidecekleri.
İyi akşamlar efendim, yine bekleriz.
Geliriz.
Selim'cim, Şebnem gelmedi farkındaysan.
Farkındayım.
Bu kız senden gerçekten hoşlanmıyor olabilir mi acaba?
O zaman mektubu nasıl açıklayacağız Gamze?
E sen söyledin. O zaman öleceğini zannediyormuş falan. E bir anlık duygusal bir anıydı belki. Belki başka bir şeydi, bilemeyiz ki.
İnat ediyor, ben biliyorum. Ama göstereceğim ben ona. Dizlerinin üstüne çökecek, görürsün bak.
Ya bu nasıl aşk ben anlamadım arkadaş. Sabahtan beri şöyle süründüreceğim, böyle dizlerinin üstüne çöktüreceğim falan. Ne oluyor ya?
Yeni mi çıktılar?
Evet efendim.
Ha. Peki aralarında bir yakınlaşma, bir sarılma, bir öpüşme oldu mu? Olduysa ne kadar sürdü?
Olmadı Şebnem Hanım. Arkadaşça yemek yediler, konuştular, gülüştüler ama kesinlikle bir yakınlaşma söz konusu değil. Arada saatlerine baktılar, gecikmek istemediler sanırım. Biraz önce de çıktılar zaten dediğim gibi.
<laughs> Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Tamam. Sen bana hesap numaranı yolla. Yüklü bir bahşiş hak ettin çünkü Kaan'cığım.
Çok teşekkür ederim efendim.
Hadi bye. Ne yapıyorsunuz bakayım siz?
Ya boş boş durmayalım dedik. Bardakları yerleştiriyoruz.
Aferin.
Ya ne yapalım, dışarı mı çıksak ya? Yorulduk.
Olur.
Aa, hatta benim bildiğim çok güzel bir yer var. Gidip orada bir şeyler içelim.
Çok güzel ya, değil mi? Burada kendi yerimiz dururken dışarı gidelim, içelim, dışarıda para harcayalım. Burası nasıl dönüyor Can Bey? Ha?
İyi o zaman kös kös oturalım evde.
Oturacağız, ne yapacağız? Artık biz bir işletme sahibiyiz, değil mi? Devir ekonomi devri. Eve gideceğiz, erkenden yatacağız. Çünkü neden? Sabah iş var.
İyi, haklısın. O zaman biz çıkalım kainatta, sen kal.
<laughs> Hadi çıkın. Daha. Kazım amcayı nasıl idare edeceğiz?
Değil mi?
Ben de geleceğim mecbur.
Evet.
Sıkıntı olmaz değil mi? Artık olsa da olmasa da <laughs> madem çıkıyoruz eğlenelim değil mi?
İşte Şebnem.
Hadi hadi sallanmayın.
Hadi Can.
Geldim geldim.